De adalet duygumuzun nirvana yaptığı bir sezon geçirmeyi diliyorum. Kayseri hakemliği ve gözlemciliği olarak hak ettiği birlik ve beraberliği yakaladığı inancı taşıyorum. Bu çerçevede pandemi etkisinin azalmasıyla birlikte yapacağımız faaliyetlerde tekrardan derneğimiz lokomotif olma özelliğini koruyacak, tekrardan kazanacak. Dernek olarak göreve geldiğimiz günden beri çatışmalardan uzak hareket etmenin, birlikte olmanın bir güç olduğuna inandığımızdan dolayı İl Hakem Kurulu, Bölgesel Hakem Kurulu ve Merkez Hakem Kurulu ile ilişkilerimizi ve uyum seviyemizi en üst seviyede tutuyoruz, tutmaya da devam edeceğiz. Hiç kimsenin bir kuşkusu olmasın, hakemlerin ve gözlemcilerin sosyal haklarını, hak ve hukuklarını yüksek sesle söylemeye devam edeceğiz. Yine dernek olarak Kayseri hakem ve gözlemci sayılarının artmasıyla ilgili ilgili kurullara çağrıda yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Dernek binamızı biraz önce gezmişsinizdir. E, fiziki şartlarını en üst seviye, Kayseri hakemliğine yakışır seviye çıkarmaya çalıştık. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Biz bize vereceğiniz, dernek yönetimine vereceğiniz en büyük katkının bundan sonraki yapacağımız faaliyetlerde katılım sağlamak ve dernek
Ve futbolun tüm paydaşlarına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İlimizde yirmi dört hakem ve on bir gözlemci profesyonel liglerde görev yapmaktadır. Bununla birlikte seksen tane il hakemi, elli tane de il gözlemcisi şu anda görev yapıyor. Birlik ve beraberlik içerisinde ilimizde futbol taban birlikleriyle uyum içerisinde bir sezon yaşayacağız.
Siyasi parti temsilcilerimiz, belediye başkanlarımızı bir arada görmek, bununla beraber eski görev yapan, Kayseri'de görev yapan büyüklerimizi, yöneticilerimizi bir arada görmek, inanın beni çok daha mutlu etti. Dernek binasını gördüm. Hakikaten çok yakışır, hakemliğe yakışır, spora yakışır, amatör spor kompet-, A S K F başkanımız da burada inanılmaz katkılar sağlamışlar. Onlara da teşekkür ediyorum burada. Yani zaten bu taban birlikleriyle bir arada. Kayseri'de şimdi baktığım zaman şu an için, e, görev yapan hakemler içinde bir FIFA hakemimiz var. Bir Süper Lig yardımcı hakemimiz var. Yani kadroya baktığımız zaman yani çok önemli, e, bir başarı grafiğini de görüyorum şu anda. Yalnız B klasmanı hakemlerimize tabii de ya-, yaşlara da baktığımız zaman ya, e, yaşlarımız otuz dört buçuk. B klasmanı yardımcı hakemlerimize baktığımız zaman dört tane B klasman yardımcı hakemimiz var. Orada yaşlarımız yirmi sekiz. Bir C klasmanı hakemimiz var. Yaş ortalamamız yirmi yedi. altı tane C klasman yardımcı hakemimiz var. Burada yaş ortalamamız otuz sekiz. üç tane bölgesel hakemimiz var. otuz bir buçuk. beş tane bölgesel yardımcı hakemimiz var. yirmi beş. Kadın hakem
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخ.